Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Buse ile beraber tek renk market challenge'ımız hepiniz hoş geldiniz. Duyanlar duymayanlar haber versin. Tek renk yiyip içeceğimiz challenge'ımız başlıyor. Tamı tamamına 150 YTL'miz var.
Peki. Bir dakika maske takmadık.
Dobimiz var. Aa, maskesi almıyorlar ve eldiven.
Markete gidiyoruz maskeler gelsin.
Evet görev tamam.
Evet şimdi hazırız. Bu korona korona ne E, market diyeceksiniz ama çok dezenfekte edilmiş bir markete gidiyoruz arkadaşlar. Bu marketin yolu salondan geçiyor. O zaman hadi markete gidiyoruz. Evet durun. Burada taş kağıt makas yaparak önce kimin başlayacağına karar veriyoruz. Taş kağıt makas. Evet ben başlıyorum. İki tane sepetim var. Hangi sepeti seçsem? Tabii ki de bu sepeti seçiyorum. Ve bu sepetle yoluma devam ediyorum.
Ya çok ürün alacaksın.
Sen de bu sepeti al.
Ben de artık ceplerime falan doldurdum.
Evet al bunu. İstikamet market. Girer buraya. Evet.
Paramı da şöyle yerleştireyim şuraya.
Heh, ben de paramı şuraya yerleştireyim.
Harmony.
Gidiyoruz.
Marketimiz 40 dakika sonra kapanacaktır.
40 dakika mı? Hemen başlamamız lazım. Bir dakika. Önce şarkı. Dur. Çarkımız gelsin. İlk ben alışveriş yapacağım için çarkımı çeviriyorum ve... Yeşil.
Yeşil.
Aa, her şey yeşil zaten markette.
Woohoo! Sen de çarkını çeviriyorsun. İlk alışverişi ben yapacağım. Bunu bir kenara not al. Bir dakika bir dakika. Hayır sen çevirmiyorsun. Şimdi market raflarına bakarsın. Renginden bir şeyler karar verirsin. Fiyat araştırması yaparsın. Hayır. Sen çarkını kendi sıran gelince çeviriyorsun. O zaman hemen başlayalım. Şöyle raflara bakıyorum. Aa, fiyatlar indirim mi gelmiş arkadaşlar? Çok uygun fiyatlar. Yalnız yeşil yeşil. Yeşil hiçbir şey göremiyordum. Yeşil yeşil yeşil. <gasps> Avokado. Kilosu 5 tabii. Bunları bir tarttırmak gerek.
Ya en sevdiğim sağlıklı yiyecekleri sen alıyorsun.
Acaba ikisini de alsam mı?
Hayır.
Evet anneme yeşil.
Belki bana da yeşil çıkacak.
O yüzden ikisini de alayım en iyisi. <laughs>
Paran yetecek mi?
5 dobiymiş kilosu. Bu bir kilo olsa 5 dobi. Bu bir kilo olsa 5 dobi daha 10 dobi. Benim daha 150 dobim var. O zaman salatalıkları da alalım şöyle. Anne bu tek renk değil mi?
Oo. 20 dobi harcadın ona. Şu anda 50 gitti bile.
Yani if, iftarım... Aa, 10, 5, 10, 15, 20, 10 daha 30 harcadım.
Evet, evet, evet.
Tamam. 30 harcadım. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bir şey diyeceğim. Şu yeşil olduğu için tüm hepsini alabiliyor muyum? Hayır tabii ki.
Hayır tabii ki de. O zaman bana sarı çıktı. Bunun hepsi sarı.
Ah!
Alabiliyor muyum?
Tamam. O zaman benim başka bir seçeneğim kalmadı. Gelin buraya. Bakın burada pasta villa yani makarnalar varmış. Kuskus, noodle, risoni, 10 dobi. Hepsini alıyorum.
Vay canına hepsini aldı ya.
Evet bakıyorum. Hayır, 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 hayır.
No no no. No no no.
Benim alışverişim bu kadar. Şimdi kasaya gitmiyorum. Sıra annemde. Hadi ben senin için bunları tutayım.
Evet, evet, hadi. Hayır, hayır, hiçbir şey dokunma.
Nasıl çevireceksin?
Hiçbir şey dokunma. Ben çeviririm ne dokunurum da e, alırım da seçerim de paramı da yettiririm.
Heh.
Kaç lira harcadın?
Bilmiyorum kasaya gidince öğreneceğim.
30, 40, 50, 60. Tahminim 60. En az parayla en çok yiyeceği almam lazım. Darı darı dım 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 dım. Darı darı dım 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 dım.
Kırmızı.
Wow, wow.
Kırmızı mı?
Kırmızı balık geldi demek istiyorum.
Kırmızı mı?
Ve hemen başlayalım.
Kilosu 10 dobi ise bu böylece 10 dobi değil mi?
Evet.
Adet değil yani.
İçindeki bir kilo etmiyor. Burada şimdi 100 kilo yok mu arkadaş?
Hayır öyle bir şey. Ama öyle yazmamış.
Var var.
Hayır bak bunu paketine koymasaydı o zaman.
Tamam şaka yapıyorum tamam ya tamam ya.
Tamam 10.
Kiraz kaptı ya inanılmaz.
10, 10, 10, 10.
Şöyle tek tek raflara bakalım.
Vay canına tam bir kırmızı.
Ah, yok artık.
Yine 10, 20'deyim şu anda. Çok tasarruflu olmam lazım. Yavaş yavaş ilerleyelim. Evet akşama atıştırmalık bir şeyim daha var. Karışık kuru yemiş. Sahura kadar canımız sıkılmasın. Atıştırmalıklar lazım. Oo, tam bir iftar sahur arası menüsü yapıyorum. Başka başka başka. Bu, bunu çok istiyordum ben ya. Bunu çok istiyordum.
Hayır kırmızı sayılmaz.
Kırmızı sayılan başka bir şey arıyorum.
Yok başka bir şey. Başka bir şey yok.
Arıyorum. Var.
Başka bir şey yoktu ya.
Buldum, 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 buldum.
Yoktu ya.
Ve tabii ki bisküvinin yanında olmazsa olmaz. Bisküvi yanında su mu içeceğiz ya? Neyse ki maskem vardı çok şükür arkadaşlar beni korudu. Ve tabii ki bir de çay aldım. Çaysız yaşayamam. İftar yaptıktan sonra mutlaka çayımı içerim ben. Sahurda da içerim. Evet alışveriş. Ya. Ama böyle olmaz. Evet alışveriş. Ya. Sırayla almanız gerekiyor. Şimdi ben içeride alışveriş yaparken onu sokmamanız gerekiyor içeri. Ama olmaz ki ama.
Ama canım ama biz akrab biz
Marketimizin
Ama olmaz.
akrabayız canım.
kapanmasına son 20 dakika kalmıştır.
Hapşu! Bu sefer de benim maskem kapalıydı.
Marketimizin kapanmasına son 10 dakika kalmıştır.
Hemen kasaya, kasaya koşun.
Ah hemen ilk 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 ilk. Sosyal mesafe, sosyal mesafe lütfen. Burada duracaksınız. Evet alışveriş yaparken sosyal mesafeyi koruyorum. Merhaba kasiyer bey. Hapşu!
Şu anda benim sağlama tehdit oluşturduğunuzun farkında mısınız?
Aa, çok özür dilerim, çok özür dilerim.
O zaman lütfen onun alışverişini kabul saymayın. E, aldıklarını vermeyin.
Sosyal mesafe.
Parasına da dokunmayın.
Sosyal mesafe. Sosyal mesafe.
Ama sen sosyal mesafede kat etmemişsin ama.
Sos Hapş! Sosyal mesafe. Hemen başlıyoruz. Kasiyer bey, şöyle vereyim bir noodle.
Evet.
Bir noodle. Bir kuskus.
Nasıl yiyecekse bunları da.
Yani karantina boyunca ihtiyacım var anne böyle besinlere.
Yiyeceksin. Hayır biz bir akşamlık sahurla iftar arası demiştik yani. İftarla sahur arası demiştik.
Bir kilo salatalık. İki adet avokado.
Toplam 60 TL ödemeniz var.
Şöyle vereyim efendim.
40 TL para üstünüz.
90 dobi artırarak bu challenge'ı başarıyla sonuçlandırdığımı düşünüyorum. Şimdi hemen eve gideceğim ve şöyle güzelce makarnalarımı yapacağım. Avokadolu soslarımı yapacağım. Oho çok işim var. Ben hemen gidiyorum.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
İyi mesailer. Böyle bir günde biz evlerimizdeyken bizim için uğraşıp çalışıp da iş yerinizi açtığınız için, bizi beslediğiniz için çok teşekkür ederiz marketçi abi.
Ne demek efendim? Bu bizim görevimiz.
Teşekkür ederim yardımınız için. Şimdi ben bir bisküvi aldım. İftarla sahur arasında atıştırmak için.
Bakayım fiyatına tamam.
Evet.
Evet. Bir kuru yemiş aldım yine iftardan sonra sahura kadar canımız sıkılıyor ya böyle televizyon izliyoruz ya.
Tamam.
Böyle Survivor'da Netflix falan izliyoruz ya Netflix. Heh, Netflix izlerken bana çok lazım oluyor.
Evet.
Onun fiyatı neymiş?
Onda bir.
Tamam. Şimdi ben bir de heh, bunların ikisi çaysız olmaz amca.
Evet.
Bir de çay aldım.
Tamam.
Bir de böyle kuru yemişlerimin üzerine meyve saatim olmazsa olmaz. Bir de kirazım var.
Tamam. Onda bir.
Bir de tabii elmasız olmaz. Elmaya cildin güzelleşsin demişler. Hem de rengime uygun. Kırmızıydı benim biliyor musun konseptim? Kırmızıydı. Heh.
Tam 70 tabi.
70 olamaz efendim.
Woo!
70 tabi.
Yanlış hesapladınız efendim.
Hapşı, hapşı, hapşı.
Hayır, hayır 70 olamaz. Yeniden hesaplanmasını talep ediyorum.
Tamam.
Hesaplayalım.
Tamam.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70.
Bu kaç liraydı çay?
Hayır. Hayır 30.
30 tabii.
Aa, doğruymuş.
Ya.
Ben hepsini 10 dobi olarak zannetmiştim.
Fiyatlarına bakarak.
O yüzden 70 tabi verebilir misiniz?
Buyurun. Parasını lütfen sayarak verin.
Teşekkürler.
Yanlış olmasın. Ben bu konularda çok hassasım. Yoksa başınıza bela olurum.
Tamam.
Bakayım 30. 100 eksi 70 30 dobi mi yapıyor?
Evet.
Doğruymuş tamam. 80 dobi ile challenge'ımı bitiriyorum. Şimdi aldıklarımı tabii ki ben çünkü çok lezzetli şeyler aldım.
O zaman challenge'ın ilk aşamasında kim kazanıyor? Winner Buse kazanıyor.
Hayır hayır.
Şimdi challenge'ın ikinci.
Neden biliyor musun Buse'cim? İftarla sahur arasında en güzel atıştırmalıkları yiyecekleri ben aldım. Şimdi koşu koşu.
Ben zaten
Son 5 dakika.
Koşu koşu mutfağa git.
Son 5 dakika.
Tamam artık bizi ilgilendirmiyor. Sen kapat temizliğini falan yap. İşte mallarını falan stoklarını sat.
Son 1 saniye.
Mutfağa koşuyorum.
Son 1 saniye.
Zaten ben challenge'ın birinci aşaması demiştim. İkinci aşamasını şimdi göreceğiz. Hadi mutfağa.
Eve geldiğimize göre hatta mutfaktayız. Eldivenlerimizi hemen çıkartıyoruz. Maskemizi de çıkartıp imha ediyoruz.
Ben hemen makarnamı pişiriyorum.
Ben de çayımı demleyeyim.
Kendime yetecek kadar makarnamı ölçüyorum. Kaynayan suyumun içine döküyorum.
Ben de kendime yetecek kadar çayımı ölçüyorum. Çaydanlığımın üstüne döküyorum. Ve şimdi çayımı demliyorum. Suyum da kaynamış.
Sebzelerimi güzelce yıkıyorum. Avokadomu kesiyorum. Şimdi salatalığımı hazırlayayım. Servise hazırlayalım. Sahurluk su depolarım hazır.
Alamam ki. Benimkiler böyle değil. Benim de su depom var. Hem de bir demlik çayım var. Evet şimdi sıra bende. Ben de önce meyvelerimi bol suyla yıkıyorum.
Hepsini bir günde bitirecek değilim. Yarına da bırakmalıyım. Buse'cim, Ceylin'cim. Küçükken babamla challenge yapardık. Tabi o zaman challenge olduğunu biliyor muyuz adını? İşte kaybettim bile. Babamla beraber yarış yapardık. Elmayı başından sonuna kadar koparmadan böyle en uzun ipi ya da urganı işte halatı yapan kazanır. Ben bir sefer yaptım hatırlıyorum hayatım boyunca. Ve babamla yarışırdık. Neden biliyor musun? İşte bak ben yine kaybettim. Kabuğu en ince haliyle kesmeliyiz. Ki babam üretici olmasına rağmen bu elmaları üreten olmasına rağmen hani çok var değil mi? Oho ben en iyisi şöyle kalın kalın keseyim demezdi. İncecik keseyim derdi ki Evet, yiyeceklerimizi, içeceklerimizi boşa harcamamalıyız.
Tasarruf etsin.
Onları tasarruflu tüketmeliyiz ve her seferinde onlara sahip olduğumuz için şükretmeliyiz. Çünkü dünyanın bir yerlerinde bunları bulamayan çocuklar var. Öyle değil mi arkadaşlarım? Mesela oralar neresi ve siz büyüdüğünüz zaman onlarla ilgili bir projeniz var mı? Düzeltmek ister misiniz arkadaşlarım? Mesela oralarda yaşayan arkadaşlarımız da bizim gibi bir hayat yaşasın ister misiniz? Bunun için bir çalışma yapmak ister misiniz? Hadi o zaman bunu hep birlikte bu videonun altında konuşalım, tartışalım. Ben elmalarımı böyle mi yesem acaba? Hayır ben de dilim dilim yiyeceğim. Bu sene avokadolarına bayıldım. Harmoniciğim. Elma vereyim sana. Al bebeğim. Al bakalım elma. Al aşkım. Ya Harmoni'yi de besledim işte.
Oo şekiller şukullar.
Daha ne şekiller gelecek. Ha bir dakika bir dakika. Ha, yemek için alabilirsin ama süslemek için yok. Şöyle süsleyelim. Bu senin dediği gibi şekilli şükürlü bir şeyler yapalım. Tamam. Şimdi sırada bu benim çaydan sonraki faslım. Bisküvimi de açayım. Bir şey söyleyeyim mi? Ben sahur bile yapmayacağım. Sahurluk bisküvim var. Sahurlu bisküvi yiyeceğim bugün. En sevdiğim, ben çocukken okuldayken en çok bunu alırdım. Buse sen ne alırdın okulda?
Hatırlasana anneciğim çok bir şey almazdım ama aldığım tek bir şey vardı. Karamio.
Aa, Ceylin de hiç sevmez.
Çok severdim.
Kuru yemişini de hazırlayayım. Peki Ceylin senin okulda en çok aldığın şey nedir?
Dido.
Bu zamana kadar mı yoksa şimdi mi başladın ona?
Şimdi başladı.
Öncelerden?
Yok, hiçbir şey almazdım.
Aa, adeta enerji deposu, kuru üzüm, badem. Ya çok faydalı şeyler aldım ben arkadaşlarım. Hem böyle abur cubur ihtiyacımı karşılayacak. Hem de böyle protein, karbonhidrat, her şey meyve, su. Aman Allah'ım ne kadar güzel. Ah çayım. Sen daha makarnanı süzmedin bile.
Makarnam da hazır. Hey bir dakika bir dakika ne oluyor dur dur.
Ben hemen çayımı da doldurayım.
Oho sen şarkı söylerken ben makarnamı süzdüm tabağıma koydum. Ben çoktan hazırım.
Yani her şeyin hazır.
Evet.
Benim de sadece çayımı demledim ve bardağıma doldurmak kaldı. Hmm. Şimdi afiyetle çayımı böyle hüpletirken bisküvimi, kuru yemişimi yiyeceğim. Daha sonra da meyvelerimi yiyip bugünü bitireceğim.
Evet arkadaşlar görünüşte anneminki daha güzel olmuş olabilir. Çaydır, bisküvidir, kuru yemiştir ama bakın bende çok efsane bir makarna var. Makarnanın yanında avokado var. Avokadonun yanında salatalık var. Hepsi bizim hem karnımızı tok tutar hem de susatmaz. Yani sahur için birebirdir.
Hmm, çok güzel kokuyor. Hele salatalığa bayılırım. Makarna istemem. Makarna tam senlik bir yiyecek. Ketçap mayonezin yok yalnız böyle kuru kuru.
Avokado soslu çünkü. Ketçap mayonez de nedir?
Her şey çok güzel bende. Evet. Challenge'ımız burada bitti arkadaşlar. Sizce hangimiz başarılı oldu? Hangimizin hazırlamış olduğu tabaklar daha güzel oldu? Ve hangimizin alışverişi daha mantıklı oldu? Oo benim ortakçım bile var. Seninkilerin yüzüne bile bakmıyor kimse. Veda zamanı arkadaşlarım. Oyun oynayın çocuk kalın. Hoşçakalın.